Evet, hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Goat Simulator, oyn Simulator oynayacağız. Ve bu bölgedeki tüm keçileri göstereceğim sizlere arkadaşlar. İlk olarak bu çok zor ve çok kolay alınabilen keçiyle başlayalım arkadaşlar. Hemen başlıyorum. Arkadaşlar, bunun için öncelikle böyle gitmeniz lazım. Ve şuradaki inşaat alanına gitmeniz lazım. Ben tabii ki de yapabilirsem sizlerle birlikte. Çünkü ben yaptım. Evet arkadaşlar. Siz bakın şöyle gideceksiniz. Arkadaşlar bakın, sizin gibi yapayım ben de. Sizde de bu keçi yok çünkü. Arkadaşlar şimdi ben de bu keçi olmadığını farz edin. Veya ben direkt şöyle normal keçiyi alayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, normal keçiyi aldım. Hemen şöyle gidiyoruz arkadaşlar. Buradaki merdivenden çıkıp. Ondan sonra şöyle gidiyoruz. Burada bakın bir şey olacak. Sizin için tekrardan başlayacağım arkadaşlar. Respawn diyeceğim. Aa, arkadaşlar sizin için oyunumu sıfırlayacağım. Reset save. Yes. Arkadaşlar evet, şu an sizin için oyunumu sıfırladım. Ve geldim. Hiç durdurmadım arkadaşlar. Direkt reset save dedim. Evet, şu an jump şeyini alma şeyi bile var yani. O kadar e ezik oldum. Evet arkadaşlar, neyse hepsinin yerini biliyorum en azından. <sighs> Başlayalım. Ya ben niye tüm keçileri sildim ya? Bakın şu anda çok az keçim var. Göstereyim. Evet. Ben telefondan oynuyorum arkadaşlar. Siz de telefondan oynarsanız veya tabletten. Bilgisayardan olmuyor arkadaşlar. Bilgisayardan tek bir keçiyle oynayabiliyorsunuz. O yüzden telefonunuza yüklemeniz lazım. Evet arkadaşlar. Bende de tüm keçiler yok. Şimdi arkadaşlar gidiyorum. Evet arkadaşlar şöyle. Şuradan hop. Ya tüm keçileri silmem kötü oldu. En azından hepsini alacağız. Evet arkadaşlar, burada bu kara delik gibi bir şey var. Bunu dilinizle yalıyorsunuz. Yanda dil işareti var. Ona tıklıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra şöyle gidiyorsunuz. Evet gidiyorsunuz. Hala gidiyorsunuz. Hala. Ben nedense otobüsün yanından gitmeyi tercih ediyorum arkadaşlar. Ondan sonra bakın arkadaşlar. Buradaki tren mekanında şuraya takıyorsunuz ve burası siyah oldu. Buraya atlıyorsunuz ve giriyorsunuz. Evet, böyle bir delik karşınıza çıkıyor.
Arkadaşlar şimdi gideceğiz. Gideceğiz. Daha da gideceğiz. Aa! Aa! Mavi şeyi merak ettim. Bir bakayım. Aa, bakın, bakılmaz ya. He, ışık ışık. Yeşil veya mavi gibi gözüküyor ya. O ışıkmış. Selam. Evet. Arkadaşlar buradan atlıyorsunuz. Şöyle gidiyorsunuz, gidiyorsunuz ve şuraya geliyorsunuz. Değiyorsunuz. Ondan sonra şuradan da şöyle gidiyorsunuz. Ve anti-gravity alıyorsunuz. Ve yandaki pova basıyorsunuz. Zıplıyorsunuz, böyle uçabiliyorsunuz. Tekrar pova basınca böyle düşüyor arkadaşlar. Evet. İkinci keçimize geçelim arkadaşlar. Buradaki tüm keçileri göstereceğim. Bende sadece burası var çünkü. Ondan sonra arkadaşlar buraya gelmeyecektik. Pardon, çok pardon. Şimdi arkadaşlar ikinci keçimiz doğduğumuz yerde. Şöyle yapacaksınız. Şurada respawn yazıyor. Respawn. Ona basıyorsunuz. Ondan sonra böyle başlayacaksınız arkadaşlar. Ve şuradaki merdivenlerden dikkatlice çıkıyorsunuz. Çok dikkatli. Aşırı dikkatli olacaksınız arkadaşlar. Yavaş yavaş çıkacaksınız. Evet. Daha da çıkacağız. Daha da daha da. Daha da daha da. Arkadaşlar şöyle enerjiye basıp da yapabilirsiniz ama öyle biraz zor oluyor. Evet şöyle. Hoppa. Şurada bıraksak yeterli. Air Team easy oldu ya. Easy oldu ya. Hop. Aynen abi. Of. Neyse arkadaşlar şöyle yapayım. Durun. P O V'u kapatalım arkadaşlar. Direkt P O V'suz oynayalım. P O V'a tekrar basınca kapanıyor. Bakın kapandı şu an. Uçmuyoruz. Ee, şimdi şöyle gideceğiz. Bir saniye arkadaşlar. İki dakika. Evet. Şimdi biraz daha dikkatli olacağız. Ve abi girmiyor, girmiyor. Girmiyor. Heh, girdi. Evet, şimdi arkadaşlar bakın. Şöyle burada God Castle yazdı. Ama buradan tabii ki de hemen çıkmayacağız.
Pova basmışım ya. Heh, arkadaşlar şunu alacağız. Tall Goat yazan şeyi aldık. Ondan sonra arkadaşlar şuraya oturuyorsunuz. Bakalım Tall Goat neymiş? Yokmuş goatlardan. Neyse arkadaşlar. Biz gene anti-gravity'yi alalım. Evet arkadaşlar, gene anti-gravity'yi aldık ama olmadı. O zaman arkadaşlar şu Goat Queen'ı almayacağız. Neyi alacağız ya? Normal keçiyi de alamıyoruz. Neyse arkadaşlar, siz anti-gravity'yi tekrardan alın. Aha. Böyle Goat Thorn diye bir şey karşınıza çıkacak. <sighs> İyi anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar. Evet. Bakın arkadaşlar, parti alanı var. Bakın aşağıda parti alanı, pardon parti alanı değil. Yüzme havuzunun karşısında şöyle çaprazında. Arkadaşlar bakın şurada ofis gibi bir şey var. Şurada da bir ofis var gibi. Ondan sonra arkadaşlar bakın şuradaki merdivenden çıkıyorsunuz. Bunu da alacaksınız. Bu, bu da işinize yarayacak. Bakın arkadaşlar, bu Trophies on dediğinde size bir tane keçi verecek. O yüzden onları topluyoruz. Evet arkadaşlar, şöyle gidelim. Evet, meşaleleri gördük. Ee, burada şimdi pova sürekli basacağız. Bas çek, bas çek, bas çek, bas çek, bas çek yapacağız pova arkadaşlar. Evet. Şu an yağacak oraya. Yağsın, yağsın, yağsın. Evet arkadaşlar, böyle saçma bir şey oluyor. Ondan sonra size Blood Goat'u veriyor. Evet arkadaşlar, Blood Goat şurada Evil Goat dediği, Blood Goat dediği Evil Goat arkadaşlar. Tekrardan Anti-Gravity'yi alacağız. Ve bu videoyu burada bitirmeyeceğiz. Bir tane daha vardı, unuttum arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar bakın şimdi. Video başından beri topluyorum arkadaşlar. Oradaki tüm şeyleri top. Buradaki on, burada on tane e, o altın keçilerden var. O altın keçilerin on tanesini de toplayacağız arkadaşlar. Ondan sonra size bir şey e, keçi verecek arkadaşlar. Göstereyim şimdi. Aha bakın. Mesela tamı tamına kaç tane oldu şimdi bende? üç tane oldu arkadaşlar. üç tane olunca size şu Rabbit Goat'u veriyor. Arkadaşlar bu Rabbit Goat'u seçeceğiz ve beni dikkatlice izleyin.
Arkadaşlar burası çok önemli. Aşırı önemli. Bakın çok iyi proyum diyorsanız bu boss'u da geçin hadi. Bu, bu goat'u, bu goat'u alıyorsunuz. Boss ama ezik ya. Onu da söyleyeyim. Yani boss'u yenemezseniz. Aa arkadaşlar bu ara şurada bir tane daha var boss'a giderken. Bakın arkadaşlar şunu da nasıl belirteyim. Ee, şu. Bakın arkadaşlar şuradaki inşaat alanı var ya, onun tam karşısında bir ağaç var. O ağacın karşısında. Arkadaşlar ondan sonra burada bir madalya var. Onu almadan önce şu boss'la savaşıyorsunuz arkadaşlar. Bu çok güçlü. O yüzden hemen tak. Bir tane daha vuralım arkadaşlar. Gelsin. Allah kahretmesin seni emmi. Ne yaptın emmi? Evet arkadaşlar ondan sonra kral oluyoruz. Burada da bir tane madalya vardı. Onu almak için geldik arkadaşlar buraya. Ondan sonra şöyle gidiyorsunuz arkadaşlar. Bir an unuttum sandım ya. Şurada. <clears throat> Bakın arkadaşlar şurada bir şey var. Onu alacaksınız. Ondan sonrasını ben de unuttum. Galiba. Hatırlamıyorum çok. Arkadaşlar şöyle gidelim. Bir tane daha vardı. Galiba. Hatırlamıyorum onu da ya. Şuradakini almış mıydık? Evet arkadaşlar almamışız. Hemen şuradaki şeyi alalım. Allah. Şimdi arkadaşlar aldık bunu da. Ondan sonra üç tane daha kaldı arkadaşlar. Ben onların yerlerini bulayım, geleyim diyecektim ve şurada bir tane daha olduğunu hatırladım. Evet arkadaşlar ben onları bulup geleyim hemen. Bay bay. Siz buraları dinlemeyin sıkıca. Bir saniye. Bay bay. Evet arkadaşlar galiba bir tanesini buldum. Hemen şuradan Anti-Gravity Goat'u alıyoruz. Sizinle beraber yapmak istedim. Ondan sonra arkadaşlar bakın. Şöyle konuyorsunuz şuraya tekrardan. Bende olmadı çünkü. Bakın bunun en son katına çıkacağız. En son. Evet arkadaşlar tekrardan yere çarpalım. Hop, şöyle gidelim arkadaşlar. Evet en son kata geldik. Bakalım şurada var mıydı?
Aa, yokmuş. Şuralarda bir yerlerde vardı diye hatırlıyorum arkadaşlar. Bakayım bir saniye. Bir tane daha kat varmış. Aa. Ee, arkadaşlar yok. Şu da bir işe yaramaz arkadaşlar. Jetpack'i boş verin. İsteyenler alabilir ama kötü kötü bir keçi. Zaten siz mobilden oynuyorsanız direkt gelir size o keçi. Yani mobilden oynuyorsanız o keçi sizde vardır yani. Arkadaşlar hemen şöyle gidelim. Mobilden veya tabletten arkadaşlar. Tablet de var. Ee, şöyle bakalım. Aha, hatırladım arkadaşlar. Bakın şu ablanın arkasında bir tane daha var. Ve bir tanesinin yerini de hatırlıyorum arkadaşlar. Gelin gidelim oraya da. Evet arkadaşlar, şurası. Ve şimdi Fater Goat açıldı. Arkadaşlar sonuncuydu bu da. Bakın Fater Goat da bu. Evet arkadaşlar, şöyle yalıyor. Böyle vuruyor. Böyle zıplıyor. Böyle de yere çömeliyor. <laughs> Evet, bay bay arkadaşlar. Umarım eğlenmişsinizdir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.